Arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yüz yirmi dolar ve altına alınabilecek en iyi eldivenleri listelemeye çalıştım. Yine kendimce bir liste oluşturdum. Size göre tabii ki farklı seçenekler olabilir. Elimden geldiğince en iyi listeyi oluşturmaya çalıştım. Haydi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk eldivenimiz sürücü eldivenleri yarış yeşili. Bu eldiveni altmış ile yetmiş dolar aralığında bir fiyata alabiliyorsunuz. Eğer yeşil bir bıçağınız varsa ya da yeşil bir envanteriniz varsa tercih edebilirsiniz. Bu fiyata gayet iyi duruyor. Arkadaşlar, bir diğer eldivenimiz yine sürücü eldivenleri Kraliçe Jaguar. Bu eldiveni de yine sarı renginde envanter diziyorsanız eğer tercih edebilirsiniz. Ya da turuncumsu gibi, kahverengi gibi. Bu tarzda bir envanteriniz varsa beğendiyseniz tercih edebilirsiniz. Görevde kullanılmışı yüz on iki ile yüz yirmi dolar aralığında bence gayet güzel. Arkadaşlar, başka bir eldivenimiz yine sürücü eldivenleri geçiş. Görevde kullanılmışını yüz sekiz ile yüz yirmi dolar fiyat aralığında satın alabiliyorsunuz. Eğer böyle pas kaplı gibi skinleriniz varsa bence güzel duruyor. Yani kahverengi tarzında diyeyim biraz daha. Bu eldiveni de tercih edebilirsiniz. Başka bir eldivenimiz kan tası eldivenleri bronzlaştırılmış. Bu eldiveni de eğer gümüş renginde bir bıçağınız varsa ya da gümüş tarzında bir envanteriniz varsa tercih edebilirsiniz. Görevde kullanılmışını seksen beş ile doksan beş dolar fiyat aralığında satın alabiliyorsunuz. Başka bir eldivenimiz kan tası eldivenleri yine Gerilla. Görevde kullanılmışını seksen üç ile doksan dolar fiyat aralığında satın alabiliyorsunuz. Eğer yeşil bir envanteriniz varsa, yine gördüğünüz gibi yeşil bir bıçağınız varsa tercih edebileceğiniz skinler arasında. Başka bir eldivenimiz yine kırık diş eldiveni sarı çizgili. Bu eldiveni ise seksen beş ile doksan beş dolar fiyat aralığında görevde kullanılmışını alabiliyorsunuz. Yine dediğim gibi sarı tarzında envanteriniz varsa tercih edebilirsiniz. Bu fiyat bandında bence gayet iyi bir seçenek olabilir. Arkadaşlar, başka bir eldivenimiz yine kırık diş eldivenleri iğne ucu seksen beş ile doksan üç dolar fiyat aralığında görevde kullanılmışını alabiliyorsunuz. Eğer kırmızı bir envanteriniz varsa, kırmızı bir bıçağınız varsa tercih edebileceğiniz eldivenler arasında. Başka bir eldivenimiz motorcu eldivenleri nakil seksen beş ile doksan beş dolar fiyat aralığında görevde kullanılmışını tercih edebiliyorsunuz. Yine Tiger Tooth gibi bir bıçağınız varsa, sarı bir bıçağınız varsa tercih edebilirsiniz. Gayet güzel duruyor. Başka bir eldivenimiz el sargıları boğa yılanı. Görevde kullanılmışını yüz sekiz ile yüz yirmi dolar fiyat aralığında tercih edebiliyorsunuz. Yine Rasquat gibi, yani pas kaplı gibi bıçaklarınız varsa tercih edebileceğiniz skinler arasında. Başka bir eldivenimiz de yine el sargıları koli bandı. Bu eldiveni de yüz ile yüz on dolar fiyat aralığında görevde kullanılmışını tercih edebiliyorsunuz. Yine gümüş rengi bıçağınız varsa Gümüş renginde bir envanteriniz varsa tercih edebilirsiniz. Bence gayet güzel duruyor. Bir başka eldivenimiz yine el sargıları zürafa, görevde kullanılmışlığını yüz yedi ve yüz yirmi dolar fiyat aralığında tercih edebiliyorsunuz. Yine eğer kahverengi pas kaplı bir bıçağınız varsa satın alabilirsiniz. Gayet uyumlu duruyor. Bu bizim son eldivenimizdi. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Olabildiğince en ucuz ve en güzel skinleri derlemeye çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.